Selam.
Tam vaktinde Oğuz Bey.
Seni de mi çağırdı hasta için?
Hmm.
Ee, iki hasta.
İki hasta.
Vaka nedir?
Bilmiyoruz, göreceğiz bakalım.
Ha, gizemli durumlar ha. İyiymiş.
Sen İpek'le görüştün mü bugün?
Yok, daha görmedim.
Dün peki?
Onlarla ilk kez dört yıl önce çalıştığım Niğde Devlet Hastanesi'nde tanıştım. Oldukça şaşırtıcı ve çarpıcılardı.
Yani umarım anlattığınız kadar vardı Sultan Bey.
Aslında anlattığımdan çok daha fazlası.
Yalan mı?
Bir dakika, bir dakika.
Susmuş yeminler, günaha uyanmış
İçerideki şarkı ne?
Buyurun.
düşler.
Kendiniz görün.
Huzursuz bir yağmur içinde kaybolmuş karanlık odalar, yalnız hayatlar, hiç hesapta olmayan bir yol ayrımında karşına çıkarlar.
Tanıştırayım. Şeniz ve Filiz kardeşler.
Selam. Selam.